Merhabalar sevgili Diren Sanat takipçileri. Geçen akşam, daha doğrusu dün akşam biz normalde Adana Altın Koza Film Festivallerinin filmlerin haberlerini, söyleşilerini, ödül töreninde kimler ödül aldı bununla ilgili bir video hazırlamayı düşünüyorduk. Ama akşam Antalya Altın Portakal Film Festivali'ndeki yaşanan olay bizim haber akışımızın seyrini değiştirdi ve şu anda da kamuoyu oldukça hareketlendi. Özellikle sinema dünyasında bir hareketlilik oluştu ve kamuoyuna arka arkaya duyurular yapıldı. Biz de bunu kendi gündemimize aldık ve hemen onunla ilgili bir video çekmeye karar verdik. Öncelikle konu nedir onu sizinle paylaşmak istiyorum. Necla Demirci'nin yönetmenliğini yaptığı ve Ozan Turgut'un görüntü yönetmenliğini üstlendiği Kanun Hükmünde Kararname filmi Antalya Altın Portakal Film Festivali'ndeki belgesel kategorisindeki yarışmadan çekildi ve kimse neden çekildiğini, niçin çekildiğini bilmiyor. Neden bilmiyor? Çünkü başta festival jürisi biz bir filmin, yarışmaya katılmış bir filmin tekrar geri çekilmesini kabul edemeyiz. Gerekirse jürilikten istifa ederiz ya da tekrar değerlendirme alınmazsa biz jüri üyeliğini devam ettiremeyeceğiz diye açıklama yaptı. İşte filmin yapımcıları açıklama yaptı. Festivalin gerekçesi olarak da yaptığı açıklamada diyor ki Altın Portakal'da yazılı açıklama yapan Antalya Altın Portakal Film Festivali yönetmeni Ahmet Boyacıoğlu, Ulusal Belgesel Film Yarışması bölümünde seçilen Kanun Hükmü filminde yer alan kişinin yargı sürecinin devam ettiği saptadıklarını söyledi. Bundan dolayı da eğer filmin içerisinde söz konusu olan kişiler ya da film herhangi bir mahkemelik durumu olursa film yarışmada devre dışı bırakılır. Bu da yarışma şartlarından bir tanesi. Yargı süreci bitene kadar filmin festivalden çıkarıldığını duyuran Boyacıoğlu, bu nedenle yargıya intikal etmiş bir konuda yargılama sürecinin tarafsızlığını etkilememek adına filmin bu yılki seçkiden çıkarılmasına karar verilmiştir diye bir açıklama yapıyor. Yalnız biz filmin yönetmeni Necla Demirci'ye de bizzat ulaştık. Onunla da bir telefon konuşması gerçekleştirdik. Onun da bize söylediği şey şu: herhangi bir mahkeme söz konusu değil. Ne filmde oynayan, kanun hükmünde kararnamada çıkarılan söz konusu olan kişiler adına bir dava açılmış, ne film adına bir dava açılmış. Ortada açılan bir dava yok. Peki dedim, jüri de bunu istemiyor. Böyle bir dava da yoksa film neden çekiliyor, ne olmuş, baskı nereden geliyor, sansür nereden uygulanmış, bunu araştırıyoruz. Bu arada sevgili takipçilerim, özellikle Antalya Altın Portakal Film Festivali'nin duyurusu da şu şekilde, onu sizlerle paylaşmak istiyorum. 60. Antalya Altın Portakal Film Festivali'nin Ulusal Uzun Metraj Film Yarışması, Ulusal Belgesel Film Yarışması, Ulusal Kısa Metraj Film Yarışması, Edebiyat Uyarlaması, Senaryo Yarışması, Belgesel Film Yarışması Seçici Kurulu bölümlerinde görevli jüri üyeleri olarak ülkemizin en köklü film festivalinde Necla Demirci'nin Kanun Hükmü belgeselinin ani bir kararla yarışma programında çıkarılmasını şaşkınlık ve üzüntüyle karşıladıklarını dile getiriyorlar. Yani bütün kategorilerdeki bütün jüri üyeleri bu açıklamayı yapıyor. Filmde suç unsuru arayan bu bakışı ve sansür yaptırımının normalleşmesini kabul etmiyoruz. Yıllardır süren Antalya Altın Portakal Film Festivali geniş bir mutabakatla topluma aittir. Demokratik ilkelerden, ifade özgürlüğünden ödün veremez. Bu bağlamda sanatçılar için güvenli bir alan olmaya devam etmesi yaşamsaldır. Jüri üyeleri olarak bizler de meslektaşlarımızla yan yana durmayı görev biliyoruz. Aşağıda imzası bulunan jüri üyeleri olarak 60. Antalya Altın Portakal Film Festivali'ndeki görevimizi Kanun Hükmü filminin belgesel yarışma seçkisine geri alınmasıyla yerine getirebileceğimizi kamuoyuna duyuruyoruz diye bir açıklama yapıyorlar. Bu açıklamada kimlerin isimleri yer alıyor? Başta jüri başkanı Demet Akbağ, Ayşegül Aldinç, Onur Saylak, Özcan Alper, Mehmet Günsur, Ali Ağa, Sema Kaygusuz, Behiç Ak, Zeynep Dadak, Deniz Tortum, Elif Refi, Hazar Ergüçlü, Paolo Berton ve Ali Ercivan, Hakan Bıçakçı, Anna Maria Aslanoğlu, Ezel Akay, Engin Palabıyık, Senem Erdemir, Ahmet Gürata, hepsi de bunun altına imzalarını atmışlar. Kamuoyuna bu duyuruyu yapmış oldular. Şimdi kanun hükmünde kararname ile ilgili bir takım iddialar var. İşte bu belgesel filmi çekilen, çünkü belgesel filmi çekilen iki kişi, biri öğretmen, kanun hükmündeki kararlarla çıkarılmış. Biliyorsunuz birçok kişiye de haksızlık yapıldı. O görevden alınmayı hak edenler oldu, hak etmeyenler oldu. Birisi de doktor ve bunların kanun hükmündeki kararname ile görevden alındıktan sonraki geçirdikleri süreci konu alıyor. Oldukça da yaratıcı fikirlere ve dönüşümlere sahip bir belgesel film. İçeriği bakımından da gayet sakin, olanı yansıtan, yaratıcı fikirler taşıyan bir belgesel film. Bana kalırsa bu filmin yarışmadan çekilmemesi gerekiyordu. Daha doğrusu Tabii ki kendi gönülleriyle çekmiyorlar. Çünkü bu belki bu belgesel film yarışmaya dahil edilmiş olsaydı kimse bu kadar konuşmayacaktı, bu kadar ses getirmeyecekti. Ama şimdi böyle olunca filmi daha çok merak ediyoruz. Belki bu filmin reklamını daha da çok yapmış olacak ve filmin izleyici kitlesini daha da arttırmış olacak. Ya bununla şunu söylemek istiyorum. Bazen yasaklar insanlara her zaman daha ilginç gelir ve merak unsuru oluşturmuş olur. O yüzden yetkililerin de tam olarak bu filmi neden yarışma dışı bıraktıklarını da halen anlamış değiliz. Halen kim kimi etkiledi, baskı nereden geldi, yönlendirme nereden geldi onu bilemiyoruz. Bunu filmin yönetmeni Necla Demirci de bilemiyor. Özellikle jüri geri alınana kadar biz jüri üyeliğine devam etmeyeceğiz diyor. Bu anlamda da çok aslında sınırlayıcı bir tepkisini koymuş oluyor jüri üyeleri. O zaman bu da Antalya Altın Portakal Film Festivali'nin çökmesi demektir. Çünkü böyle bir sansürü kabul edemeyiz diyorlar. Hatta şöyle bir söylenti de var. Kesin olmamakla birlikte, yani kulislerde konuşulan şey, Antalya Altın Portakal Film Festivali'ne başvuran bütün filmler çekilebilirler. Yarışmaya başvuran bütün filmler çekilebiliriz ya da çekmeyi düşünüyorlar gibi bir bize bir kulis haberi de geldi. Tam olarak bu gerçek mi olacak mı onu bilemiyorum ama insanlar bu alanda da meslektaşlarına destek vermek adına bunu yaparlar. Çünkü jüri eğer jürilikten çekiliyorsa geriye ne kalıyor? Onları değerlendirecek bir jüri yoksa yönetmenler de filmlerini buradan çekebilirler. Çünkü Antalya Altın Portakal Film Festivali gerçekten alternatif sinema sektörüne verdiği katkılarıyla, sanat filmleriyle ve özgürlüğüyle hep tanınan, bilinen bir film festivaliydi. Ve onlara getirtilen böyle bir sansür gerçekten bütün sinema dünyasını etkiliyor. Çünkü aynı zamanda sinemacıların kendisini rahat hissettikleri, filmlerini seyirciyle buluşturdukları bir festivaldi ve Türkiye'nin en prestijli sinema filmi festivaliydi. Zaten bana göre Antalya Altın Portakal var, Adana Altın Koza Film Festivali ve Ankara Film Festivali olmak üzere 3 tane prestijli film festivalimiz var. Buradaki sonuçlar ne gösterir onu tam olarak bilmiyoruz da bizler yakında salı gününe kadar bir karar kesinleşecek. Ya devam edilecek ya da çıkacak. O yüzden Biz de belki salı günden sonra filmin yönetmeniyle bir özel röportaj yapmayı düşünüyoruz. Özel röportajdan sonra da bu filmin akıbetini, yani özel röportajın içerisinde akıbetini de konuşmuş olacağız. Kanun hükmünde kararnameler ile kamu görevinden çıkarılan Doktor Yasemin ve öğretmen Engin'in ihraç sonrası gösterdikleri mücadeleyi anlatan Kanun Hükmü The Decree belgeselimiz ani bir karar ile 60. Antalya Altın Portakal Film Festivali'nin ulusal belgesel yarışma seçkisinde kaldırıldı. Bu da filmin yönetmeni Necla Demirci'nin basına ve kamuoyuna yapmış olduğu açıklama. Önce filmin kaldırıldığı haberini veriyor. Daha sonra 60. Antalya Altın Portakal Film Festivali'nin ulusal belgesel yarışma seçkisinden kaldırıldı dedikten sonra Doktor Yasemin Demirci ve öğretmen Engin Karataş hakkında kesinleşmiş herhangi bir yargılama söz konusu değilken festival mazeret olarak belgeselin bir karakterinin yargı sürecinde olduğunu iddia ediyor diyor. Herhangi bir yargı kararı, açılmış bir dava yok diye de bize de telefon görüşmesinde altını çize çize söyledi. AYM'nin tazminat kararı belgeselimiz henüz yapım aşamasındayken yapımı yasaklanmış ve bu sebep ile yargıya başvurmuştuk. Nihayetinde AYM eserini ifade özgürlüğü, bilim ve sanat özgürlüğü çerçevesinde değerlendirdi ve tarafıma tazminat ödenmesine karar verildi. Sinema faaliyetini topluma aktarmak için yola çıkmış bir festivalin 60. yılında doğru olmayan ve dahi doğru olsa bile kendisini ilgilendirmeyen bir yargı süreci işten ayrılma işleminin hukuka aykırılığı ile ilgilidir. Buna festivalin karışmaması gerekiyor diyor. Kaldı ki daha önce de film AYM'ye başvurdu. Çünkü filmin çekim süresi 3 yıl sürüyor aslında. 3 yıllık bir öyküden bahsediyoruz. Ve bunun da filminin çekilmesinin aykırı olmadığına dair bir AYM kararı bilim ve sanat özgürlüğü çerçevesinde değerlendirildiği belirtiliyor. Belgeselin konusu ise sivil direniş ve mücadele örneğidir. Mahkeme üzerinde belgesel filmin hiçbir baskı etkinliği yokken KHK ile öğretmen işten çıkaran yönetimin fiili baskısı vardır. Filmin kaldırılma gerekçesi aldatmacadır. Mahkemeyi etkileme potansiyeli mevcut iktidarda fazlasıyla vardır. Filmler sadece toplumu bilgilendirme amaçlıdır diye bir duyuru yapıyor. Duyurusunda da şöyle devam ediyor. Bu yaşanan hukuksuzluk açık seçik sansürün muhatabı sanat özgürlüğünden yararlanması gereken Türkiye toplumudur. Hukuk, demokrasi isteyen Türkiye toplumu mağdur edilmiştir. Bu yaşanan belgesel sinemaya bir darbedir. Bunun sorumlusu Antalya Altın Portakal Film Festivali'dir diye duyurusunu bu şekilde yapmış oluyor. Biz de süreci merakla bekliyoruz.
Yani bazen oluyor, Türkiye'de beklenilmedik olaylarla karşılaşabiliyoruz. Hiçbir zaman neyin nasıl olduğunu, neden olduğunu hiçbir zaman bilemiyoruz. Ben size daha geçen haftalar başımdan geçen bir olayı anlatayım. Şimdi ben Emirgan'da oturuyorum. Bizim Diren Sanat çekim mekanımız da Emirgan'da, Diren Sanat Stüdyosu. Aşağı Çınaraltı'na doğru inerken bir ince tek geçişli bir yol var. Tek bir araba geçiyor. Sağ solda engeller var. Başka yola dönemiyorsunuz. Sonra inerken bir baktım, bir araç yola böyle çapraz konulmuş. Yol tamamen kapatılmış. Yani sağından solundan önünden gitme şansın imkansız. Neyse biraz bekleyelim. Belki adam alelacele koymuştur, hemen çıkıp gelecektir falan diye bekledik. 5 dakika geçti. Biraz tabii gerilmeye başlıyorsun. Arkadan yeni arabalar geldi. Bir araba bir araba daha derken sonra 5 geçti, 10 geçti, 20 dakika geçti, 30 dakika geçti derken arkada yüzlerce araba dizildi. Ve tabii ki insanlar gerildi, araçlarında indiler. En önde de ben varım. Sanki insanlar yolu ben kapatıyormuşum gibi. Önce gelip bana bakıyorlardı. Ben tabii halim selim oturuyorum, duruyorum. Ve sonra o yolu kesen aracı gördüler. İnsanlar tabii öfkelenmeye, gerilmeye başladı. Çünkü kimisi evine gidecek, işe gidecek, yetişmesi gereken yerler var. Sonra ne yaptık? Daha polise gittik. Karakol hemen yakındı bize. Böyle böyle bir durum var dedik. Bir araç yolumuzu kesmiş. Yani ilerleyemiyoruz, acelemiz var. Bu kişi kimse, neredeyse gelsin aracını çeksin dedik. İşte yandaki esnafa sorduk. İşte orada kebapçı vardı, kafe vardı, ne bileyim bakkal vardı, market vardı. Hepsine sorduk. Hiç aracın sahibi oralarda yok. Derken polis geldi. İnsanları sakinleştirdi. Siz sakin olun, ben gerekeni yapacağım dedi. Bizim insanımız da biliyorsunuz her zaman polise karşı saygıda kusur etmezler. Tamam o zaman dediler. Biz o zaman bekleyelim. Şimdi plakasından şoför tespit edildi. Bir şekilde ulaşıldı, çağrıldı. Ve bütün insanlar pür dikkat gelen kişinin ne diyeceğini merak ediyorlardı. Çünkü bir saat biz orada beklemişiz. Herkes mağdur olmuş. Arkada yüzlerce araç kuyruğu oluşmuş. İnsanlar öfkeden delirmek üzereler. Ve orada gelen kişinin yapacağı açıklamayı herkes çok merak ediyordu. Yani acil bir şey mi çıktı? Ne bileyim olabilir, bir fenalaşmıştır, aracı öyle bırakıp gitmiştir, başına bir şey gelmiş olabilir. Ya da o kişi özür dileyebilir. Yani affedersiniz, çok özür dilerim, işte kusura bakmayın, şudur budur diyebilir. Zaten özür dilenecek de bir şey yok. Tam bir saat geçmiş. Yani inanamazsınız yani. Bir saat orada yol resmen kesilmiş yani.
Sonra kimin geleceğini, nasıl bir kişinin geleceğini de merakla bekliyoruz tabii ki. Bir baktık bir kadın geldi. Polis de orada bekliyor. Hanımefendi bu araç sizin mi dedi. Kadının ilk verdiği tepki bizi daha da şaşırttı. Yani şok etti. Halen daha unutamıyorum. Yani bir Türk halkının yaratıcılığını gerçekten anlamak mümkün değil. İnanılmaz bir yaratıcılığı var. Kadın dedi ki aman Allah'ım dedi, bu nasıl olabilir? Benim aracımı birisi getirmiş bu yolun ortasına koymuş dedi. Hanımefendi nasıl yani dedim. Yani dedi 4 kişi 5 kişi aracımı tutmuşlar, kaldırmışlar, getirmişler yolun ortasına koymuşlar dedi. İnanın oradaki herkes bir şok içerisinde neyin nasıl olduğunu anlayamadı. Ne demek dedik ya? Yani 4 kişi, 5 kişi, 6 kişi aracı bir yerden alacaklar. İşte 100 metre, 200 metre, 300 metre kaldıracaklar. Çünkü arabanın anahtarı onda yani. Getirecekler, yolun ortasına koyacaklar. Benim aracımı kim buraya getirmiş? Allah belanızı versin. Benim aracımı nasıl yolun ortasına koyarsınız? Bu aracı kim getirmişti? Hani Yağız hırsız ev sahibini bastırır durumu oldu ve şok yaşadım. Dedim nasıl ya? Yani kim gelip senin aracını alıp getirip koyabilir? Yani şimdi bir şey de diyemiyorsunuz. Polis orada. İçinden gelen kelimeleri döksen yanlış anlaşılacak. İşte hakaret etti vesaire, tatsız tuzsuz yerlere gidecekler. Yani o şoku unutamadım. Yani bazen insanın, evet yanlışı görüyorsunuz, bu yanlış diyorsunuz, böyle olmaması gerekir diyorsunuz. Bu bir hak, hukuk, adalet ihlalidir. İnsanları mağdur eden bir durum diyorsunuz. Ve bakıyorsunuz o mağduriyeti oluşturan kişilerin aslında sizin asla kabul edemeyeceğiniz, belki mantığınıza asla uymayacak kendileri açısından o kadar gerekçeli sebepler oluyor ki ve insan hayretler içinde kalıyor. Bazen bu durumları ona bağlıyorum. Evet, bazen kanun dışı bir olay, vicdanlara sığmayacak bir olay. Demek ki birilerinin mutlaka bu filmin de dışarıda tutulmasında fayda sağlayabileceği bir alan var. Birilerinin bir şekilde işine geliyor. Birileri bir şekilde burada bir tatmin oluyor ki böyle bir olaya başvurulmuş. Üzgünüm. Dilerim Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde jüri üyeleri de görevinden ayrılmaz ve kanun hükmünde filmi de yarışmaya dahil edilir.
Ve biz de Antalya Altın Portakal Film Festivali'ndeki gelişmeleri sizlerle birlikte takip etmeye devam ederiz. Oradaki gelişmeleri sizin karşınıza gün be gün getirmeye devam edeceğiz. Şimdilik sizlerle paylaştığım konu bu kadar. Başka bir haber değerlendirme konusunda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Hayata sanatla direnin, diren sanatı takip etmeyi unutmayın. Evet.